Bitcoin'deyiz yine. Bitcoin bir blok satış yedi dün. Beklenmedik bir hareketti yani hiç. Hakikaten şurada da okumuz da duruyor. Silelim onu. Şimdi ne olmuş bir bakalım. 4 saatliğe bir dönelim. Şimdi daha öncesinde şöyle bir kanal şeklinde bir yükselişimiz vardı. Buradan yukarı bekliyorduk. Düşmüştü. Sonra tekrar toparladı. Aslında ben buna benzer bir hareketi şu kanal kırıldığında bekliyordum. Şu ne bu arada, onu da bir kaldırayım da. Şimdi bu düşüş ne kadarlık bir düşüş olmuş bir bakalım. Yani orada tepeden alalım. %9. %9 bir günde düştü Bitcoin. Hem de tek mumla günlükte. Şimdi burada bu bir güvensizliğe neden oldu. Beklenmedik bir durumdu. Yani şurada yapmayıp da burada yapması hakikaten bir garip yani. Şunu bir alalım. Şimdi şurada bu hareketi burada yapmasılar yani. Şurada hatta demiştim bu nereye gider gibisinden buraya. Kanalı kırdı, buradan geldi. Sonra tekrar şuralara doğru. Bu olası bir şeydi. Fakat tekrardan toparlayıp yönünü yukarı çevirip bütün aligatörleri de bakın aligatörden destek alıp tekrar yönünü yukarı çevirmiş. Yukarılara gitmesi beklenirken Bollinger bandında da yukarıdayken bir anda ne olduysa oldu. Günlüğe dönelim tekrar. Ve şimdi tabi burada bir de saatliğe bakalım. Yani ilk şu oversold bölgesinden sonra döner dedik. Tekrar dönmemesi de saatlikten bahsediyorum. Ve daha fazla oversold olması da şaşırtıcıydı. Yani birileri hem mal boşalttı hem de short tabi algoritmaları tetikledi. Şimdi ne olur? Bu gibi durumlarda duygusal davranmamak gerekiyor. Acaba her yükselişi bir satış dalgası olarak mı düşünecekler? Öncelikle bir kere saatlikte şu Williams aligatörleri tekrar pozitife çevirmesi gerekiyor ki onun için de 48.500 seviyesinin üstüne geçmesi gerekiyor ki 48.500'de de yani bir tür direnç var.
Önce 48.500 yukarı atması gerekiyor. Daha sonra 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de Williams aligatörler geliyor. Tekrardan 49.000'i görmesi gerekiyor. O zamana kadar o biraz daha aşağı iner. Ha, bunu yapar mı? Duygusal davranmamak lazım. Tekrar günlüğe döndüm. Bu kırmızı mumun devam etme olasılığı tekrar dönme olasılığından daha yüksektir. Yani şuna benzer veya buna benzer. Biraz umulmadık bir durumdu açıkçası. Şimdi ağırlıklı ortalamalara bakalım. 200 günlüğe bakıyoruz. 200 günlüğü aslında bu 200 günlük ağırlıklı ortalamaya kadar düşmüş ve orada tutunmuş gözüküyor. 200 günlük ağırlıklı ortalamanın aşağısı çok daha farklı seviyeleri gösterir. 20 günlüğü ekleyelim oraya. Bakın 20 günlük burada o bir dirençti. Kurtuldu. Burada hiç direnç de gösterememiş. Günlükte. Saatlikte, 4 saatte belki orada biraz oyalanmıştır ama başlamış kıpkırmızı bir mum yapıp kapanmış. Bu aşırı derecede bearish bir mum. Şimdi normalde herkese buradan döner, bu destek ben longa gireyim der ama işler pek öyle olmayabilir. Şuradan 50 günlük ağırlıklı ortalamamız da aşağı doğru geliyor. Bu tarz böyle yukarıdan dönüşlerde sekip tekrar yani 20 şu desteği fazla zorlaması yönünün aslında daha çok aşağılara doğru yönelebileceğinin göstergesi. Dead cross yaklaşıyor. Dead cross yapması da istatistiksel olarak beklenen bir şey. Yani sonuç itibariyle 200 günlük ağırlıklı ortalama da muhtemelen kırılacaktır. Yani kırılması beklenebilir. Onun altında şu kırmızı bölge var, destek. Onun kırılmasıyla beraber 40.000 yolu gözükür. Böyle iner. Orada oyalanırken de bir dead cross yapar. Yani 50 günlük ağırlıklı ortalamanın 200 günlüğü aşağı doğru kesmesine dead cross denir. Yukarı doğru kesmesine golden cross denir. Dead cross yapar. Şuralarda falan. Bu da yaklaşık Ocak ayının ortalarına tekabül ediyor. Daha altı gelir mi? Şimdi daha önceki dead cross hareketinde aşağı yukarı ağırlıklı ortalamayı ya da şöyle bakalım, 43.000'den 13.000 dolar. Burada da 48.000'de olsa 13.000 dolar inersen 35.000 dolar şu seviyeler ve kadar da inmesi beklenebilir. Bu bearish olabilecekler.
Ki şu mumun olması bu olasılığı biraz arttırdı açıkçası. Şu kırmızı satış yemesi. Yukarı yönlü olasılıklara bakarsak bu satış dalgası daha sonra tekrardan alıcılarla bir alım fırsatı olarak düşünülüp yukarıya doğru ufak ufak 20 günlük işte aligatörleri falan ve 50 günlüğü de kırıp yönünü tekrar 60'a doğru çevirmesi. Hangisi daha olası gözüküyor? Şu anda yani bunu bilemeyiz. Teknik analiz müneccimlik değildir. Hani küçük bir mum, küçük bir hacim de değildi. Çok yüksek bir hacim de değildi bu satış. Yani 200 günlük ağırlıklı ortalama destek olarak çalışabilecek mi, dayanabilecek mi? Yani bilemiyoruz. Ama genelde buradan tekrardan yani şu 20 günlük ağırlıklı ortalama yukarı kesmediği sürece tekrardan veya şu mumun yarısını kurtarmadığı sürece tekrar yönünü yukarıya doğru çevirdi demek için biraz erken. Burada hani tekrardan bir süre sonra shortçuların baskısı artabilir. Şu anda bekleyip görmekten başka çaremiz yok. Kritik bir noktada açıkçası. Bitcoin'de de durum bu şekilde. Görüşmek üzere.